Kuşu çok güzel ıska geçtin.
Kuşa acıdım da vurmadım. Ben sineği bile gözünden zımbalarım. Anladınız mı ayılar?
Anladık ağam, zımbalarsın.
Bugünlük bu kadar yeter.
Yeter ya ağam, hem...
Hem ne?
Buralar bize aitti.
Ak çiftlik arazisindeyiz ağam.
Ulan ne ötleksiniz be! Ne olur burada olursak ha, ne yaparlar? Ben hır çıkarmak için kaşınıyorum zaten. Hepsinin ciğerini sökeceğim. Sonunda bütün buraları benim olacak. Topunu süreceğim. Şunu toparlayın götürelim. Bugün canım bir ak çiftlik koyunu çevirmesi istiyor. Hadi, hadi davranın.
İşte geldim.
De bakalım, her şeyi hazırladın mı?
Her şeyi. Gelecek aslanımızın odası pırıl pırıl oldu. Ah bir gelse, gözlerimiz yollarda kaldı artık.
Yalnız bir şeyi unuttum.
Neyi?
Yoldan gelen çok acıkmış olur.
Aa, hemen bir kuzu çevirelim.
Ben de öyle düşündüm, Ömer'i yolladım.
Kuzu nerede lan?
Kuzuyu Kara Kasım'la adamları götürdüler.
Ne?
Çevirme yapacaklarmış.
Boğazlarında kalır inşallah.
Topraklarımıza girip malımızı çalıyorlar. Biz onlara kuzumuzu yedirmeyiz, değil mi?
Yedirmeyiz ağam.
Yaşa koçum, hadi git kara çiftliğe kuzuyu al getir buraya.
Peki. Ben mi?
Sen ya, başka kimi yollayayım? Herkesin işi var. Bir borçlu olan sensin. Hadi yürü bakalım hadi.
Peki. Ne yapalım? Başa gelen çekilir. Hakkını helal et ağam.
Helal olsun.
Helal, helal olsun.
Hadi çabuk ol.
Peki.
<laughs> O sazı niye alıyorsun be?
Gel.
Yoksa herifler kuzuyu yerken keyifle yesinler diye saz mı çalacaksın?
Yok, bir vasiyetim var Kahya ağam. Başıma bir hal gelirse sazımı benimle beraber koyun.
Olur, gömeriz. Hadi yürü git artık hadi.
Ya. Şu bacaklarım da neden titriyor acaba? Lan ibiş, Naciye sana deli ibiş dedi. Deliden herkes korkar ama deli kimseden korkmaz. Yürü lan deli ibiş! Aslan Orhan ağamın kuzusunu kimse yiyemez. Yedirmem ben, yürü deli ibiş!
Ulan yaşa deliymiş be!
Araba nerede kaldı acaba?
Yoldadır beyim.
Havada olacak değil ya, tabii yoldadır. Ama neden geç kaldılar?
Belki yolda biraz eğlenmek istemiştir bacınız.
Başlarım onun eğlenmesinden. Atlardan başlayıp sırasıyla böyle hepsinin kafasını koparmak geçiyor içimden.
Biraz nişan talimi yapsanız ağam açılırsınız.
Ben manyak mıyım ulan? Ben manyak mıyım? Ben normal bir insanım, normal.
Kuzuyu bir güzel yüzdüm ağam, çevirmesi kaldı.
Ulan kuzuyu ben mi pişireceğim ha? Hayvan herif! Sana ayakkabı giydireceğine nallamak lazım seni. Git, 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 koş, koş.
Ha.
Kötüye çarptı elim.
Naciye, cilveli Naciye, Naciye.
Pekmez mekmez geleme. Ulan ibiş, ne işin var senin burada?
<laughs>
Çiftliği mi şaşırdın? Burası kara çiftlik. Hadi kimse görmeden defol git buradan.
Memiş misin nesin? Çekil yolumdan lan!
Bana bak, ağa burada görürse vurur seni. Hele dur bir yol, sen buraya Naciye için geldin.
<laughs> Tabii Naciye'ci. Yo. Çaldığınız kuzu için geldim.
<laughs> Kuzu çevriliyor bile. Bak kokusunu duyuyor musun he? Aa, görürse vurur seni.
Yemiş kadar oldum.
Yoksa seni de çevirme yapar ha.
Bana bak, ben kuzu değilim.
Keçi misin sen? <laughs>
Şimdi kafayı yersen keçi miyim koç muyum görersin. <laughs>
Kafan koptu, kafan koptu.
Yedin mi kafayı? <laughs> Ay vuruldum anacığım, öldüm. Ne oldu bana, öldüm mü?
Oh, geber.
Yok, ölmemiş. Hadi ibiş, korkma yavrum, korkma, titreme, titreme, korkma. Aman anacığım, anacığım. Ay vuruldum, öldüm, ay amanın. Ay, ay. Oğlum ibiş, erkeklik öldü mü korkma. Ay.
<laughs> Gene ıskaladın ha.
Salak, ıskaladım sandın değil mi? Iskalamadım. Şişenin üstünde bir sinek uçuyordu, onu gözünden vurdum. Git de bak. Hadi.
Baş üstüne ha.
Ay, anacığım.
Sevdim seni. Çiftliğime, yanıma gelebilecek kadar yürekliymişsin.
Çevirme hazır ağam.
Anladım. Sen de ziyafete geldin sersem ibiş.
Hayır, sana geldim zalim Kara Kasım.
Kel Kara Kasım.
Kel ibiş. Bizim hayvandan ne istedin?
Sizin hayvandan çevirme yapılmasını istedim.
Ha.
Bu yörenin tek adamı benim. Benim istediğim olur.
Yakında o ak çiftliğinizden de defolup gideceksiniz. Sonra seni iznim olmadan buraya geldiğin için cezalandırmalıyım.
Bana bak Kara Kasım'a.
Kel Kara Kasım!
Kel imiş. Köpeksiz köy buldun, değneksiz dolaşıyorsun. Ama yanılıyorsun. Ak çiftlik hiçbir zaman senin olmayacak.
Kes sesini!
Kestim sesimi.
Sana bir ceza düşünüyorum.
Düşün.
Buldum!
Ne buldun?
Seni çevirme, çevirme, evet çevirme yapacağım.
Ay, ay. Çevirme, beni mi?
Ama ma teessüf etin sert olur.
Öyledir ağam.
Ayıboğan! Düz taban! Koşun!
Buyur ağam. Buyur.
Şu kart hayvanı alın götürün. Suda bir güzel ıslatın. Eti kemikleri biraz yumuşasın. Sonra çayıra salın. Biraz tavlansın. Sonra çevirmesini yaparız, tamam mı? Hadi.
Baş üstüne ağam.
Büyük ağamız öldü ama bugün yeğeni geliyor. Aslanıma hesap vermeye mecbur ol.
Biz öyle çok aslanın kuyruğunu kesmişiz teferruatıyla beraber böyle. Yeah! Hadi götürün, götürün.